Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir değişimle geliyoruz. Bunu da sizin için çekmek istedim. Arkadaşımızın saçı işte boyanmış, profesyonel boya ama bazı boyaların pigmentleri yeşil oluyor. Saçında ben hep yeşil yansımaları görüyorum. Şimdi diğer yine bir eğitime gelen arkadaşımız var. Onunla birlikte değerlendiriyoruz. İşte ne yapalım, nasıl olsun diye. Öncelikle müşterimiz ne istiyor onu sorduk. Ombre tarzı bir şey yapacağız. Daha önce o balyaj attırıyordum uçlarına dedi. Ama çok koyu istemiyorum, çok açık istemiyorum dedi. Buğday tenli kendisi. Esmer ve buğday tenler çok açık, çok tercih etmeyin diyoruz. Ama onlarda seçilen renk de yüzlerini boğmayacak bir tonlar olmalı. Mesela bir altın rengi çok basit ve çiğ duruyor. Mesela dore olabilir, hafif küllü olabilir. Yani bu tür tonları tercih etsinler. Biz şimdi arkadaşımızın önlerde bu şakak dediğimiz noktalarda beyazları var önlerde. Paketleme yaparken onlara biraz daha yakın paketlemeler yapacağız, ince paketlemeler. Beyazları geldiğinde çok göze batmasın diye. Şimdi eğitim verdiğim arkadaşıma sordum. Sorduk, rengi tamam, kafamızda iyi kötü biraz canlandırdık. Ne yapacağız diye sordum. Kesim işlemi yapacaksak arkadaşlar bu tür renklendirmeden önce mutlaka kesimimizi yapıyoruz. Ama şimdi ne yapıyoruz? Biz hızlı hızlı çalıştığımız için hemen böyle saçı ıslah, kurut vesaire uğraşmıyoruz. Hemen uyduruk kesim diyorum. Şöyle belli bir noktadan alıyorum. İşlem bittikten sonra küçük detayları düzeltiyorum sadece. Yani saçı ıslat, kurut zaman kaybetmek istemiyorum. O yüzden tahminen şu şekilde bir kesim yapacağız. Daha sonra detaylarına bakacağız. Arkadaşlar şimdi X Harmony'nin mavi açıcısıyla 30 volümle hazırlıyorum açıcımı. Genelde 1'e 1,5, 1'e 2 gibi çalışılıyor. Ama ben gram tartmıyorum, ölçmüyorum. Ben kendi şeyimi artık biliyorum. Hani çok cıvık olmayacak, çok katı olmayacak. Zaten o kıvamı görürsünüz yani. Şimdi arkadaşlar bakıyorum, saçı ayırıyorum. Tepe noktasına, iki kulak arkasına, arkadan başlıyorum. Ayırdığımda da beyazları görüyorum. Onun için şimdi paketlerimizi atacağız. Kalan saçımızı boyayacağız. Tamamını sıyırdığımızda boyanmış olacak. Saç tamamen yenilenecek. Zorlanırsanız dip boya gibi boyanızı sürüp paketleyip kalanını da boyayabilirsiniz. Daha önceki videolarımda da var. Şimdi çok böyle çok sık, çok yoğun atmayacağım. Ama güzel bir ışıltı vereceğim. Şimdi paketlememize devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İnce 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 atıyoruz. Arkadaşımızın saçı zor bir saç. Yani ince telli saçlar çok daha zor krepe oluyor. İnce ince atıyoruz. Normalde ne yapacaktık? Bu saçın kalan komple kısmını boyayacaktık ama ben bu krepeyi atarken vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Çünkü o kadar sıkıyoruz ki krepeyi. Bu sefer boyasak da çok verimli olmayabilir. Sıkışan noktalarda boya eşit oranda çıkmayabilir. Şimdi güzel paketlememi yapacağım. Saçım istediğim açılıma geldiğinde güzelce açacağım, tarayacağım. Dip boya gibi uygulayıp kalanı da yıkarken çok güzel uçlara cila yapacağım. Onları da kademe kademe yine çekeceğim. İşin Mantığını anlayacaksınız. Hep söylüyorum. Bazen giderken yolumu değiştiriyorum, kararlarımı değiştiriyorum. Onun için hani sabit bir noktada takılmıyorum. Niyetim neydi? Krepesini yapıp arasını boyamaktı. Ama ne oldu? Saç çok ince, krepeyi çok zor aldığı için sıkıştırıyoruz daha net çizgiler olması için. Sıkıştırınca da bu sefer ne yapıyoruz? Kendi işimizi zorlaştırıyoruz. Ama bunu zorlamaya gerek yok. Ne yapacağız? Açtıktan sonra, güzelce açılımı yaptıktan sonra temiz bir dip boyayla temiz bir cila yapacağız. Biz saçımızı komple paketledik. Tersten kontrol ettik arkadaşlar. Şu açılım benim için yeterli. Çünkü çok sarı yapmayacağım için. Saçın arkası hemen hemen oldu. Bir de boyayacağım. Boyayla da dengeleyeceğim için bu yeterli bir açıklık. Yanlara bakalım. Yanlar falan daha koyudur. Evet, daha açılsın. Gayet yeterli. Şu an bu sarı için koyu bir renk arkadaşlar ama biz sarı değil böyle bej sarı, kumral bej gibi bir şeyler yapacağız. O yüzden bu yeterli. Arkayı açacağım. Yanlarla önler bekleyecek. Şimdi arkadaşımızın diplerine boya belirliyoruz. Ben arkadaşlara sordum. Bir tanesi 6-0, 6-1 ve 6-2 dedi. Bu sefer ne olur? Arkadaşımızın saçı çok yumuşak kumral tonları, sert bir renk olur. Yani koyu çıkar istediğimizden. Kendisine sordum. İkisi de eğitimde arkadaşların. O da ne dedin? 7-0, 8-2, Bir de 7-1.
7-1.
Ha, ikisi de küllü attı. Ben küllü atmak istemedim bu saça. Neden? Çünkü dore bir ton çıksın istiyorum. Normalde mutlaka küllü kullanırım ama bunu da kullanmak istemiyorum. Onun yerine ben ikisininkinden ziyade 6-0, 7-0'la 7-2 dedim. Çünkü boyam çok koyu çıkmıyor. Saçta sıcak bir ton istiyorum, tatlı bir ton istiyorum. Ama o da çok kırmızı kızarık olmayacak. Neden? Ana tonlarla destekleyeceğim. Yani ama biraz daha soğukluk da olsun derseniz 7-1'de ekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 6-0'ımız 8-10 gram kadar. İşte 7-0'ımız 7.2'miz de biraz daha onlardan fazla attım. Şimdi arkadaşımız dedi ki azıcık da soğuk olsun dedi. Onu kırmadık, 7-1'de kattık. Hem 7-1, 7-2, 7-0 ve 6-0. 6-0'ımız diğerlerinden daha az. Bunu da 10 ve 20 volümü karıştıracağım. Çünkü dibe süreceğim için bir de saçı kurutmadım ama dipler kuru gibi. Saçın ucunu özellikle de nemli bıraktım. Hem farklı bir çalışma görün diye hem de oraya çekerken hem boya hem cila kıvamında olacak.
Şimdi arkadaşlar dip boya gibi sürüyorum. Özellikle bağlantı noktalarına kadar taşırıyorum. Saçımızı kurutmadım ama saçımızın dibi kuru gördüğünüz gibi, onun için kurutmadım. Buralarda dedim çekerken çok daha kolay ve yumuşak olacak. Bu şekilde dip boyamı da sürüyorum. Şimdi arkadaşlar boyamızı yarım saat beklettik. Saçımız tabii o arada kurudu. Hemen ıslatıyoruz. Dipteki yoğun boyayı uca alıyoruz. Çünkü boya gibi olsun istiyorum. O isteseniz de çok örtmeyecek zaten saçı. Sadece çok güzel böyle ışıltılı nefis bir saç olacak. Evet arkadaşlar, boyamızı saçı ıslatıp çektik. 10 dakika tuttuk. Gördüğünüz gibi yaptığımız sarıları mahvettik. Tabii ki şaka yapıyorum. Şimdi yıkanınca asıl istediğimiz rengi göreceğiz. Çok güzel bir renk olacak. Evet arkadaşlar, saçımızın son hali. Gayet sıcak kumral tonlarda. Şöyle göstereyim. Çünkü ışık biraz daha turuncu gösteriyor. Doğal geçişi olan bir saç yaptık. Beğendiniz mi?
Çok güzel oldu.
Güle güle kullanın. Şimdi üstündeki renk çok önemli arkadaşlar. Müşteriniz geldi. Renklendirme yaptınız. Açık renkse, krem rengi ise saçı tamamen öldürüyor. O yüzden özellikle siyah bir örtü taktım rengi size gösterebilmek için. Diplerde de hafif böyle bej renkleri görüyorsunuz. Dipten uca doğru gördüğünüz gibi geçişlerde hiçbir sıkıntı yok. Doğal, kendisi sanki güneşten açılmış gibi bir görüntü var. Uçlarda da daha açığa doğru iniyor. Şöyle göstereyim. Mesela yıkandıkça da en fazla bir ton, iki ton, zamanla iki ton tabii, bir ton oynar. O da çok daha yumuşatır. Mesela şuradaki renk biraz daha softlaşır. Buradaki de biraz daha softlaşır. Hani kullandıkça güzelleşen bir saç.